Servetleri, mal, mülk, serveti, her şey onunla daim kaim zannettiler. Halbuki arz ve semavatın bütün hazineleri Rabbul Alemin'dedir, kudret hazinesindedir. Bunu münafıklar bilmez. Bu sebebe binaen münafıkların hayata bakışı sadece ve sadece elinde olan neyse odur. Münafıkların maddi gördüğü maddiyatı neyse odur bütün hayatı. Maddi gücü odur bütün hayat, hayata bakış açısı. Maneviyat diye bir şey yoktur. Bereket diye bir şey yoktur. Allah'a dayanma diye bir şey yoktur. Her zaman münafıklar Allah'ı düşman görmüştür. Çünkü onların içinde gizlediğini bilenin o olduğunu bildiği için hep Allah'a düşman gözüyle bakmıştır münafıklar. Diliyle bunu söylemese bile hali hep o tarzdadır, o yöndedir.